YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün doğada böğürtlen dikenini, böğürtlenin faydalarını, hayıt tohumunun faydalarından bahsedeceğiz. Böğürtlen bildiğimiz gibi çalılı dikenli bir çöl bitkisi olduğundan ayrıca birçok hastalığa da iyi geldiği yapılan araştırmalarda kanıtlanmıştır. Bu böğürtlenin yaprakları kurutulup eğer bir çay gibi kaynatılırsa, dikkat edin, şeker hastalığını iyileştirici, kandaki şeker oranını düşürücü ve şeker hastalığını iyileştirici bir özelliği vardır. Bu böğürtlenin yapraklarından yapılan çayın lapasıyla da o ağzımızın içindeki yaraları, mesela o oluşan yaraları antihistaminik özelliği olduğundan ağız içi yaraları, diş eti kanamalarında etkili bir iyileştirici maden olduğunu söyleyebiliriz. Cenab-ı Allah doğadaki bütün bitkilere sayısız hikmeti tecellisiyle sayısız şifalar vermiştir. Yani bu böğürtlenin bu çiçeğinden sonra açacak o üzümlerinden, meyvesinden kanser hastalarına da şifa vermektedir. Bildiğimiz üzere kırmızı meyveler, meyveye kırmızı rengini veren o likopen maddesi, bunlar mesela domates, kırmızı biber, havuç, böğürtlen, dut gibi kırmızı renk içeren o likopen maddesi kanser hastalarında bir şifa verici bir özelliği de vardır. Kısacası biz böğürtlen otunu saymasını kökünden, yaprağından köküne kadar faydalarını da saymakla bitmez ama biz böğürtlenin bu o güzel çiçekleriyle, doğada yetişmiş haliyle, bu tomurcaklarıyla sizlere böğürtleni göstermeye çalışıyoruz. Doktor Ömer Coşkun'un adından sıkça bahsettiği bitkimiz hayıt'e geldi. Hayıt tohumu bir kabızlık ilacı, bir idrar söktürücü ilaç olduğundan da özellikle kadın hastalıklarda, rahim içi hastalıklarda, işte yumurtalık hastalarında, her türlü kadın hastalıklarında bu böğürtlen ve hayıt tohumunun, hayidin bu sürgünlerden sonra gelecek o şu tohumlar Eğer kaynatılıp içildiğinde bir şifa kaynağıdır, bir alternatif tıp ürünüdür. Bu böğürtlen bitkimizle hayıt bitkimizin sayısız faydaları olduğu gibi biz özellikle ufak kısaca faydalarından bahsetmekten de ziyade bu iki bitkiyi bir arada bularak bunları doğada görüntüledik. İşte gördüğümüz gibi böğürtlen ve hayıt. Hoşçakalın.